Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine sushi açıyoruz. İçinden daha demin 4 sushi, inanabiliyor musunuz? 4. Şimdi boya çıktı. Şimdi 10 Spike'a çıksın. Pearl. Yani en sevdiğim karakteri çıkmazsa iyi olur. Oo. Oo, ne görüyorum ben? Bir flamingo mu? Ama bu flamingo ne yapıyor? Taksi mi kullanıyor? Tango Angelo. Bu kostümü seviyordum. Bir de 200 kredi, tamam. İkiye de bölündü. Ekstracı. Oğlum Hank'e çıksın ya da Oli. Hank ya da Oli. Ve işte bu. Ve de bu güzel profil resmi çıktı. Zaten dün bunu çıkarmıştım. Dur. Angelo nerede? Bu nerede? Ha. Bir de buradakiler de bakın. Gezgin Grey, Tango, Angelo, bir de Tanuki Sprout'u çıkardım. Zaten lanetli Kenji ile bu kasa Abokes Piper'ı çıkaramamış bir şekilde. Sadece Shinobi Ash, bir de bu Suhut Kotuneki Tara. Neyse, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.